Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün arkadaşlar Valorant'taki ping sorunu nasıl çözülür bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi internetteki diğer videoları izlediğimde arkadaşlar genelde gösterdikleri şey C M D'ye giriyorlar. Mesela buraya ping mesela salladım bir D N S mesela. bir nokta bir nokta bir mesela salladım D N S şu anlık. Mesela bunu aratıyorlar, işte ping, bir sürü D N S gösteriyorlar böyle birkaç tane. Hangisinde şu maksimum, ha, hangisi şu maksimum ping en düşükse o D N S'i D N S ayarlarından değiştirin diyorlar. Bu arkadaşlar çok, e, pratik bir yol değil. Ben bunun çok daha pratik bir yolunu göstereceğim ve çok daha fazla D N S olacak. Açıklama kısmında verdiğim D N S Jumper programını indirelim. İndirin. Tamam, açtım. Bunu açın arkadaşlar. Zaten arkadaşlar zaten içinde bir tane şey var. Exe var zaten içinde bir tane. Bakın D N S Jumper Exe. Sonra çok basit bir kullanım var zaten bakın. Buradan en hızlı D N S diyoruz. Ondan sonra bakın burada zibilyon tane D N S var. Bunların hepsini elle tek tek giren gösteren görmedim. Bakın D N S adresleri de burada bakın. Hani sekiz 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 falan sekiz dört dört dört. Hani bu kombinasyonları gösteren var ama bakın şunları hiç gösterenleri görmedim ben, görmedim ben mesela. Çok daha pratik bir yol bu. Testi başlat diyoruz. Burada sizin için bütün D N S'leri deniyor. Genelde en üsttekiler zaten en hızlı D N S'ler oluyor. Mesela ben bu testi her gün yapıyorum. Mesela her gün çünkü farklı bir D N S daha hızlı çekiyor benim bilgisayarımda. Niye bilmiyorum. Mesela şu anda en hızlı D N S en üstteki görünüyor. Şimdi onu da anlatacağım. Daha üstte çıkamıyor muyuz böyle? Çıkamıyoruz. Ha bakın en üstteki D N S en hızlısıymış bakın. Mesela bakın diğer videoları izlemiş olsaydınız eğer bakın şu iki D N S'ten birini gösterecekti ya da şu iki D N S'i gösterecekti. Ama şu iki D N S'i göstereni hiç görmedim ben mesela. Ya da şu dört iki iki bir ya da şu D N S'leri hiç göstereni görmedim ben. Bakın en hızlı bunlar Google'ın D N S'leri ama Google'ın D N S'leri her zaman hızlı çalışmayabiliyor. O yüzden bu yol bence çok daha mantıklı. D N S'i uygula diyorsunuz. Bakın ses geldiği zaman bakın D N S değiştirildi diye uyarı geliyor. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Buradan çıkıyoruz. Bitti. D N S otomatik olarak uyguladı bilgisayarınıza. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.